Flash gelişmesine bakalım değerli arkadaşlar. Ondan sonra Rojava'daki gelişmelerle devam edelim. Şimdi HPG Basın ve İrtibat Merkezi bugün bir açıklama yaptı bu öğleden sonra ve HPG yaptığı açıklamada bir Skorsky helikopteri düşürdüğünü açıkladı. İki helikopteri de darbeledi yönünde bir açıklama yaptı. Biliyorsunuz Türkiye'nin Federal Kürdistan bölgesinde bulunan Zap, Avaşîn gibi ve Metina gibi bölgelere başlattığı o operasyon 5. ayına girmek üzere ve onlarca, yüzlerce saldırı gerçekleştirildi. Her akşam uçaklar bombalamaya devam ediyor. Korucular katılmış, askerler katılmış. Yine Rojava'dan getirilen, Suriye'den getirilen çeteler var, ÖSO çeteleri var. Haberlerini yapmıştık, ekrana görüntüler getirmiştik. Hatta o savaş tünellerine köpeklerin sırtına bombalar bağlayıp, kameralar bağlayıp gönderdiklerine dair gerilla görüntüler ele geçirmişti. Onları sizlerle paylaşmıştık. Helikopterler düşürüldü. Bugüne kadar yayınlanan tam 6 helikopterin görüntüsü şu anda Gerilla TV, HPG'nin resmi sitesidir aynı zamanda. Orada yer alıyor. Ve Gerilla TV'nin yayınladığı görüntüler yaklaşık 17-18 tane sadece bu ZAP döneminde çekilen görüntülerdir. İşte patlatılan araçlar, yine baskın yapılan askeriye vesaire, cenazeler, şu bu, ben detayına girmek istemiyorum işin doğrusu. Esir alınan askerlerden tutun cenazelerine el konulan askerler falan isim açıkladılar, ailelere çağrı yaptılar. Hızlı hızlı söylüyorum ben ama Türkiye devleti bunların hiçbirisini gündeme getirmedi. Daha geçen hafta bir helikopterin düşürdüğüne dair yine bir haber yapmıştım size aynen bu şekilde. Dedim ki bu helikopterle ilgili bir görüntü yayınlanır mı yayınlanmaz mı bilmiyorum ama ertesi gün yayınlanmıştı. Şimdi ZAP'ta 2 Eylül'de indirme yapmaya çalışan bir Skorsky helikopter vuruluyor. Ve HPG'nin yaptığı açıklama aynen şu. Bu helikopter vurulduktan sonra alandan 100 metre uzaklaşmadan düşüp patlayarak içindeki askerlerle birlikte imha oldu diye bir açıklama yaptı değerli izleyen, net olarak. Ama görüntü halen yok. Bilmiyorum. Yarın mı yayınlanır? Görüntü var mı yok mu? O konuda benim bir şahsen bilgim yok. Geçen helikopterde demiştim. Ertesi gün yayınlamıştı. Yarın da gelebilir. 2 gün sonra da gelebilir. Onu ben bilmiyorum. Çünkü eylem daha yenidir yani. O yüzden daha dün gerçekleşen bir eylem olduğu için herhalde görüntüleri toparlamak, götürmek, göndermek dağ şartlarında herhalde o kadar kolay olmasa gerekiyor. Dolayısıyla görüntüler geldiği zaman da mutlaka sizlerle bir şekilde paylaşacağız. Ha, Türk devleti buna yönelik bir açıklama yaptı mı? Yok. Biliyorsunuz bir helikopter boş uçmaz. Gittiği yerlerde indirmeler için gidiyor genelde ya da bombalamak için gidiyor değil mi? Yani bir helikopterde sadece bir helikopteri kullanan bir ya da iki kişi değil. Yani içinde o giden görevler, o mühimmatta da yere indiren ya da ne yapan ne bileyim indirme olduğu zaman 15-20 asker içinde yer alıyor zaman zaman. Dolayısıyla bilmiyoruz içinde kaç kişi var ama HPG'nin yaptığı net açıklama vurulduktan 100 metre o alanda uzaklaşmadan 100 metre gitmeden bile düşüyor. İçindeki askerlerle birlikte imha olduğunu söylüyor. Benim kanımca buna yönelik bir görüntü gelecek gibime geliyor. Onu bilmiyorum. Değerli izleyenler, bu haberi geçtikten sonra Amerika Birleşik Devletleri'nin girişimleri devam ediyor Rojava ile ilgili ve Rojava'da faaliyet gösteren siyasi toplum, siyasi partiler ve sivil toplum örgütleri Suriye'nin yeni temsilcisi, Amerika'nın özel yeni temsilcisi Nicholas Granger ile bir toplantı gerçekleştiriyorlar. Bir araya geliyorlar. Görüşmede Rojava'nın mevcut durumu, yine yaşanan saldırılar, bölgeye ve verilen uluslararası destek ve bölgenin geleceği konusunda görüş alışverişinde bulunuyorlar. Şimdi Granger, Suriye krizini siyasi çözüm bulunması için Suriye krizinin kendileri için ve dünya için, Orta Doğu için önemi ne dikkat çekiyor? Önemli olduğunun altını çiziyor ve ABD'nin Türkiye'nin saldırılarına ilişkin tutumunu net olarak zaten dile getirdiğini söyleyerek bir noktayı açıklıyor ve diyor ki ABD bu noktada net olarak tavrını zaten ortaya koydu. Hatta birçok mektup gönderdi ve bu saldırıları kınadığını da resmen açıkladı. Şimdi bu mektup meselesi kafama takıldı. Kamuoyuna yansımadı hiç. Ama bu yetkili Nicholas Granger bu toplantıda Türkiye'ye bu konuda mektup gönderdiklerini söylüyor. Yani resmi olarak evet, Amerika Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü açıklama yaptı 2-3 defa. Amerika Beyaz Saray Sözcüsü de yine açıklama yaptı resmi olarak. Hem bu saldırıları kınadılar hem de Türkiye'nin böyle bir saldırı, böyle bir operasyonuna karşı net olarak tavırlarını koydular. Evet. Ama Türkiye'ye bir mektup gönderdiklerine dair bir bilgi paylaşılmadı. Kamuoyuna da böyle bir şey düşmedi. Böylelikle bu yetkilinin verdiği bilgi, çünkü sıradan bir insan değil, Suriye özel temsilcisi, yani çok çok önemli bir isim bu. Türkiye mektup ne zaman gönderilmiş bilmiyorum. Ve mektubun içeriğine yönelik de herhangi bir açıklama da yapmıyor Ranger. Bakalım önümüzdeki günlerde bu kamuoyuna yansıyacak mı? Ya da Amerika tarafı bir açıklama yapacak mı? Ya da Trump'ın Erdoğan'a yolladığı o mektuba benzer bir mektup mu? Onu da bilmiyorum işin doğrusu. Granger Rojava ziyaretinde yaptığı açıklamada Suriye'nin kuzeydoğusunda diplomatik bir temsilciliğin bulunması, ABD'nin bölgeyi destekleme, bölgede güvenlik ve istikrar sağlama arayışındaki ciddiyetinin bir göstergesidir dedi. Doğru söylüyor. Bakalım önümüzdeki günlerde acaba değerli izleyenler, Tayyip Erdoğan'ın Rojava'ya birkaç gündür Rojava'yı dillendirmemesi ve Yunanistan'a yüzünü çevirmesinin sebebi Amerika'nın Erdoğan'a yolladığı bir mektup olabilir mi bilmiyorum. Bunun arkasında bir şey var ama. Ya Erdoğan'a çok sert bir mektup göndermişler, onu bilmiyorum ben.
Şimdi bütün bu gelişmeler yaşanırken ben ENKS ile ilgili çok fazla haber yapmak istemiyorum. Yapmıyorum da zaten. İşin doğrusu yer de vermek istemiyorum. Çünkü ENKS 3, 5, 10 kişiden oluşan ve Türkiye ile diyalogu olan, finansmanını Türkiye tarafından yapılan, Rojava'nın geleceğine dair hiçbir planı, projesi olmayan bir dernektir yani. Bir siyasi parti de değil, bir dernektir. Şimdi ENKS bir çağrı yapmış bugün. Ben baktım Güney Kürdistan'daki bütün sosyal medya dahil olmak üzere kurumsal medyalarda bunu, pardon arkadaşlar, bunu şey yaptılar, manşete taşıdılar ENKS'den Türkiye'ye Efrin çağrısı. İşte doğrusu ben de merak ettim, bir habere baktım ve bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. ENKS Türkiye ve uluslararası kamuoyuna bir açıklama yaptı. Açıklamada bir çağrı yapıyor. Diyor ki Türkiye'ye bağlı silahlı grupların Efrin'den insanlık ve doğa karşıtı eylemlerini ve ihlallerini sona erdirmelerini istedi. Şimdi bakınız, Efrin işgal edildiği zaman bizzat Türk devletiyle birlikte Türk devletine yardım eden, önünü açan, oradaki ajanları örgütleyen ENKS'den bahsediyoruz. Yani Türkiye'den taraf olan ve Efrin'in işgal edilmesinde önemli bir role sahip olan bir KDP destekli bir partiden bahsediyoruz. Toplam üyesi 30'u geçmez. Onu geçelim ama Amerika ile sıkı fıkı ve Türkiye ile sıkı fıkı, İstanbul'da toplantılar, maaşa bağlanmalar vesaire. Onlar bizim işimiz değil. Ben şunu merak ediyorum. Efrin'i terk edin demiyorlar. Bakınız. Efrin'i karıştıran, insanlık ve doğa karşıtı eylemlerini ve ihlallerini sona erdirme çağrısını yapıyorlar. Demiyorlar ki siz Efrin'i işgal ettiniz. Efrin Kürt toprağıdır. %98'i Kürttü. Geldiniz malına, mülküne kondunuz demiyor. Diyor ki ihlallerinize son verin. Yani biz memnunuz bu şekilde. Efrin'in işgal edilmesi eyvallah işimize geliyor. Ama işte biraz normal davranın diye çağrı yapıyor. Ya bunlarda zerre kadar Kürtlük adına, bakın şu kadar ha, zerre kadar Kürtlük olgusu olmuş olsaydı, ulusal bilinç olmuş olsaydı şu çağrı yaparlardı. Siz burada Kürtlere zarar veriyorsunuz. İşgal ettiniz yetmedi. Kürtleri burada tehdit ediyorsunuz. İnsan haklarına aykırı eylemler yapıyorsunuz. Kürt yerlerinin demografisini bozarak Araplara getirip yerleştiriyorsunuz. Burayı terk edin diyeceğine adam diyor ki eylemleri, ihlallerinizi sonlandırın diyor.
Şimdi birileri çıkıp bunlara Kürt Partisi diyor. Muhatap alıyor. Bakınız Mazlum Ebdi daha önce Rojava ile ilgili biliyorsunuz bu ulusal işte Rojava ulusal partileri falan toplanıyordu. Bir yıl oldu falan ilişkiler kesildi. Sebebi ne? Size söyleyeyim ben. Sebebi ENKS'nin Türkiye'nin dayatmasını dayatmak. ENKS'nin Türkiye'nin dayattığı maddeleri Rojava özerk yönetimine dayatmasıydı. Neydi bu? Bunlardan bir tanesi şuydu. ENKS dedi ki efendim biz dedi Baas döneminde ki eğitim sistemine geri döneceğiz. Nedir bu sistem? Kürtçe yok. Eğitim dili şu anda Kürtçe ya Rojava'da. Hayır efendim biz eğitim dilini Arapça yapalım. Yani Esad'ın eski sistemi, Baas rejiminin eski sistemine geri dönelim. Askeri olarak da <coughs> özür. Askeri olarak da biz kendimizi feshedip efendim Suriye ordusuna katılalım. Yine yönetim noktasında da eğer özerklik devam ederse ben de bu işin bir ortağıyım. Askeri anlamda, siyasi anlamda bütün kurumlara beni ortak yapacaksınız. Parmağını kanatmayan, bakınız, parmağını kanatmayan, eline bırakın silah almayı kalem bile almayan Rojava'nın özgürlüğü için hiçbir bedel ödemeyen bir parti geliyor, oturuyor masaya ve 15 bin Kürdün kanıyla, en az 15 bin Kürdün kanıyla, 50-60 bin yaralı olan ya da gazi olan Kürdün kanıyla oluşturulmuş bir oluşumu feshetmek istiyor. Eski sisteme döndürmek istiyor ve kendisi de gelip hazıra konmak istiyor. İşte tam bu noktada Rojava Özerk Yönetimi ve başta da Sayın Mazlum Ebdi de hatta umudu vardı. Yani biz tekrar görüşmek istiyoruz, ara verdik dedi en son 3 ay önce. Umudumuz var. Ama ben size açık söyleyeyim. ENKS'ye yönelik kimsenin umudu olmasın. ENKS'nin bütün yöneticileri şu anda zaten İstanbul'da, Ankara'da, villalarda AKP'nin kontrolünde yaşıyor zaten. Her gün MİT'le birlikte gelip oralarda toplantı yapıyorlar zaten. Tamamen projeleri ve planları Rojava'daki bu özerk yönetimi bir şekilde içine girerek dağıtmak zaten, bunu herkes biliyor. Tabi bunu bilen özerk yönetim KSD, Mazlum Ebdi özellikle yemedi bunu. Ve kabul etmedi. Kabul etmediği zaman da ulusal birliğe, bunlar da aynen KDP nasıl ki Kürtlerin ulusal birliğine yaklaşmıyor, tek başına kalmış. Rojava'da da ulusal birliğe yaklaşmayan tek bir hareket var, parti var, o da ENKS.
Bir de ENKS'nin başka bir yönü var. Çok çirkefçe Kürtlere saldırıyorlar ENKS üyeleri. Bakın sosyal medyaya girin. ENKS'li olduğunu söyleyen Kürtler, bireyler hakaret ve küfür ederek Kürtlere saldırıyorlar. Tamam, Kürtler birbirini eleştirebilir. Bakın ben eleştiriyorum şu anda. Ben küfür ediyor muyum? Ama bir Kürt bir sosyal medya üzerinde başka bir Kürt partisine küfür edemez. Bunlar belden aşağı iğrenç küfürler ederek Türk devletinin bile, bir faşistin bile dile getirmediği hakaret ve küfürler ederek kendilerini Türk devletine şirin göstermeye çalışıyorlar. Aynen KDP'nin yaptığı gibi. Öte taraftan KDP Ulusal Birliğe yanaşmıyor. Bir taraftan da Rojava'da yine KDP'nin desteği ve Türk devletinin desteğiyle kurulan ENKS'nin birkaç kişiden oluşan bu ENKS Ulusal Birliğe yaklaşmıyor. Olsun ya, yaklaşmasın yani. Kürtlerin yapacağı şu. ENKS mi yaklaşmıyor? KDP mi yaklaşmıyor? Kardeşim birliğinizi sağlayın. İki parti mi, bir parti mi, beş parti mi? Yaklaşmayan yaklaşmasın. Siz ulusal birliğin, ulusal birliği ne PKK'ye bağlı ne KDP'ye bağlı ya. Partilere bağlı olmaması gerekiyor. Bir parti gelmiyor mu? Canı cehenneme. İster gelsin ister gelmesin. Ama dediğim gibi işte yapmıyorlar. Ya yapamıyorlar, yapmıyorlar. Herkesin bir yerde bir çıkarı var. Maalesef, maalesef. Değerli arkadaşlar, modlar var, merak etmeyin. Modlar var. Modlar kendi görevini yapıyor arkadaş. Siz modlara takılmayın, yorumlara takılmayın. Siz şeye izleyin. Boş verin siz. Gelsinler Türkiye Cumhuriyeti nedir? Tamam biz biat edeceğiz kardeşim, tamam. Eylemini yaptın mı kardeş? Troll kardeş. Biz Türkiye Cumhuriyeti'ne tamam biat edeceğiz. Eylemini yaptın mı cicim? Cicim. Yaptın mı yavrum? Tamam o zaman git bak ne güzel.